Gözlerini kapat, derin bir nefes al. Şu anda içinde bulunduğun oda, senin evrenin merkezi gibi görünüyor olabilir. Ama duvarların ötesinde bir şehir var. Şehrin ötesinde bir kıta, kıtanın ötesinde bir gezegen ve o gezegenin ötesinde sonsuzluğa uzanan bir evren. İşte bugün bu videoda sormak istediğimiz soru şu. Evren ne kadar büyük olacak? Her şey on üç nokta sekiz milyar yıl önce başladı. Zamanın, mekanın, hatta fizik yasalarının bile olmadığı bir anda. Hiçlik dediğimiz o kavramın içinde bir noktada enerji patladı. Bu patlama, yani büyük patlama, Big Bang, sadece maddeyi değil, mekanın kendisini de ortaya çıkardı. Düşün, bu bir bombanın boşlukta patlaması değil, bu boşluğun kendisinin doğmasıydı. Ve o an evren genişlemeye başladı. Işık zamanla yarışmaya başladı. Atomlar birleşti, yıldızlar doğdu, galaksiler oluştu. Ama bu genişleme durmadı. Hala devam ediyor ve her geçen saniye daha da hızlanıyor. Evreni bir balon gibi düşün. Üzerine noktalar çizilmiş bir balon. Balonu şişirdiğinde noktalar birbirinden uzaklaşır. Ama hiçbir nokta merkeze doğru gitmez. Çünkü merkez balonun dışında, bizim bildiğimiz uzayda değildir. Aynı şey evren için de geçerli. Bizim evrenimiz bir balon gibi şişiyor ama içinde değil, kendisi genişliyor. Şu anda galaksiler her saniye yüzlerce kilometre hızla birbirinden uzaklaşıyor. Bizim gözleyebildiğimiz kısmı, gözlemlenebilir evren, yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı genişliğinde. Ama bu sadece görebildiğimiz bölge. Asıl evren belki de trilyonlarca ışık yılı genişliğinde. Belki sonsuz ve belki de bizim gözleyebildiğimiz evren çok daha büyük bir yapının sadece bir hücresi. Peki evrenin sınırına ulaşabilir miyiz? Cevap hayır. Çünkü evrenin sınırı bizim hızımızdan değil, ışığın sınırından oluşuyor.
Işık saniyede üç yüz bin kilometre hızla gider. Ama evrenin genişlemesi ilginçtir, bazı bölgelerde ışık hızından bile hızlı. Bu fizik kurallarına aykırı gibi görünse de değil. Çünkü uzay dokusunun kendisi genişliyor. Bu yüzden evrende öyle bölgeler var ki oradan çıkan bir ışık asla bize ulaşamayacak. Biz o galaksileri artık göremeyeceğiz. Onlar evrenin karanlık perdesinin ardına karışacak. Ve bu perde her geçen saniye bize biraz daha yaklaşıyor. Bilim insanları uzun süre düşündü. Eğer evrenin kütle çekimi varsa bir gün yavaşlaması gerekmez mi? Ama bin dokuz yüz doksan sekizde bir şey keşfedildi. Uzak süpernovaları gözlemleyen astronomlar beklenmedik bir sonuçla karşılaştı. Evren genişlemiyor, hızlanıyor. Bu hızlanmanın nedeni bugün karanlık enerji dediğimiz gizemli bir kuvvet. Evrenin yüzde altmış sekizi bu karanlık enerjiden oluşuyor. Ama ne olduğunu hala bilmiyoruz. Belki uzayın dokusunun doğal bir özelliği, belki de başka bir boyuttan gelen enerji sızıntısı. Ne olursa olsun karanlık enerji evreni hızla itiyor. Galaksiler uzaklaşıyor, aralarındaki boşluk artıyor ve bir gün hiçbir galaksi diğerini göremeyecek hale gelecek. Şimdi ileri saralım. Milyarlarca yıl sonrasına. O zaman geldiğinde yıldızların çoğu sönmüş olacak. Galaksiler yalnız kalacak. Eğer karanlık enerji etkisini artırmaya devam ederse, evrenin sonu büyük yırtılma, Big Rip olabilir. Uzay dokusu öyle bir hızla genişleyecek ki galaksiler, yıldız sistemleri, gezegenler, hatta atomlar bile parçalanacak. Evren kendi içinde yok olacak. Ama bazı teoriler farklı söylüyor. Belki de genişleme sonsuza kadar sürecek ama yavaşlayacak. Belki de bir noktada geri dönecek. Büyük çöküş, Big Crunch olarak. Ve belki her şey yeniden başlayacak. Yeni bir büyük patlama, yeni bir evren, sonsuz bir döngü. Belki evrenin büyüklüğünü anlamaya çalışmak, balıkların okyanusun sınırlarını merak etmesine benziyor. Biz o okyanusun içindeki küçük bir damlayız ve ne kadar ileri bakarsak bakalım, ufkumuz sadece kendi gözlem balonumuz kadar. Ancak evrenin asıl büyüklüğü ölçülebilen kilometrelerde değil, bilinemezliğinde gizli. Kuantum fizikçilerinin bile anlamakta zorlandığı bir gerçek bu. Evren sadece genişlemiyor, aynı zamanda sürekli yeniden tanımlanıyor.
Belki her gözlemimiz evrenin şeklini biraz değiştiriyor. Belki biz baktıkça evren kendini şekillendiriyor. Bütün bunların arasında biz varız. Bir galaksinin sıradan bir kolunda, sıradan bir yıldızın çevresinde dönen küçük bir gezegenin üzerinde yaşıyoruz. Yine de evrenin büyüklüğünü anlayabilen tek varlık da biziz. Bu inanılmaz bir şey. Evrenin kendi hakkında düşünebilmesini sağlayan şey biziz. Belki de evrenin büyüklüğü onun içinde düşünebilen tek varlığın hayal gücüyle sınırlı. Ve işte bu yüzden her defasında o soruyu sormaya devam ediyoruz. Evren ne kadar büyük olacak? Cevap basit değil. Çünkü belki de evren bizim merakımız kadar büyüyecek. Evren genişlemeye devam ediyor. Galaksiler uzaklaşıyor. Zaman bile yavaş yavaş akıyor. Ama sen, şu anda bu videoyu izleyen sen, bu sonsuzluğun tam merkezindesin. Çünkü sen evrenin kendisini fark eden kısmısın.
Belki bir gün yıldızlar sönecek, galaksiler dağılacak ama biz, bu anı yaşayanlar, evrenin kendi hikayesini anlayan tek bilinciz. Ve bu bile evrenin büyüklüğünden daha mucizevi.